Gibi e, bakmamalı olaya. E, çünkü zeytin e, hasatta da görüyorsunuz herhalde, televizyonda da e, yeşil, siyah hepsi beraber toplanır.
Türkiye'de kaç çeşit var? Yeşil ve siyahlı.
E, baskın olan e, bazı ürünler var. Mesela siyahta gemlik tipi, uslu tipi, aydın tipi zeytinler ve ağırlıklı olarak da Türkiye'de gemlik tipi zeytin. Biraz da uslu tipi zeytin yaygın olarak tüketilmekte. Yeşil zeytinde de domat yeşil zeytin, aydın tipi yeşil zeytin, e, memecik ve aydın kaba diye bahsettiğimiz o tip zeytinlerin tüketimi var. E, tabii bunlar da e, renkte de şuna e, değinmek istiyorum. Zeytin e, yeşildir ve olgunlaşmaya başladıktan sonra siyahlaşır. Yani zeytinin homojen bir renkte olması e, her zaman mümkün olmayabilir. Tüketicilerin de bunlara dikkat etmesini, e, bu tarz e, zeytine has özelliklerin, karakteristik özelliklerin olduğunu benimsemesi lazım. Bu da hileyi azaltacağını düşünüyorum.
Ve şunu da sorayım, özellikle e, iyi zeytin tad olarak nasıl bir tad bırakmalı damakta?
Şimdi e, tabii o da ayrı bir konu. <laughs> Şöyle e, acı zeytin yemek istemiyorum diyen tüketici e, biz biraz şöyle uyarıyoruz. Zeytindeki acılık e, geleneksel yöntemle tatlandırmada kalıcı bir etkidir ağızda ve acılık iyidir de çünkü oleoropin maddesinden kaynaklanır. Bu da e, kansere karşı bir maddedir. Yani tüketimi oldukça faydalıdır. Yiyebileceğiniz yani yiyebileceğiniz acılıktaki bir zeytin elbette ki iyidir. E, acısız da olabilir çünkü fermentasyon devam ettikten sonra zeytinin acılığı da gidiyor. Bu oleoropin maddesi zamanla azalıyor, parçalanıyor. O yüzden e, hafif acılık da olabilir. Zeytinyağında da böyle tabii ki hafif yakıcılık, e, acılık olabiliyor.
Ayla Hanım, peki bazı diyetisyenler de özellikle e, Türk tipi zeytinin tuzlu, biraz daha tuzlu olduğunu söylerler. Bu tuz oranını azaltma gibi bir imkanımız var mı?
Tabii ki, tabii ki. E, tuz oran, tuz zeytinde aslında koruyuculuk açısından önemli. Yani raf ömrünü uzatmak açısından. Bunu da teknolojik olarak ambalajlarda, e, küçük ambalajlarda pastörize edilen, sterilize edilen ürünlerden alırsak bunun tuz oranı da düşecektir. Mesela biz firma olarak sıfır tuz olarak iki yıldır e, üretimde yaptığımız ürünümüz var.
Hı hı.
E, geleneksel olarak işlenen e, gemlik tipi zeytinin de maalesef işleme tekniğinden dolayı e, tuz oranı biraz e, yüksek görülüyor ama bunlar da ambalaj içerisinde dengelenebiliyor. Az tuzlu ürünler de piyasaya sunulmaya başlandı. Bakanlık da bu konuda çalışma yapıyor. Tebliğde değişiklik yapıyoruz. Biraz daha tuz oranlarına düşme olacak.
Tuz oranlarında düşme olacak diyorsunuz. Alper Bey, zeytinyağında peki iyi bir zeytinyağın tadı damakta nasıl bir tat bırakmalıdır?
Evet, Ayla, Ayla, Ayla Hanım'ın da az önce bahsettiği gibi zeytinle para.
Hafif acımtırak mı, yine zeytinle paralel mi?
Zeytin e, mevsimine göre işte Eylül ayından itibaren yeşilden e, kızıla, kızıldan koyulaşarak bordo ve siyaha doğru döner.
Hı hı.
Yeşildeyken daha acısı olan, yani erken hasat dediğimiz e, zeytinyağı Eylül ayında başlayıp E, Aralık ve Ocak ayına kadar hasatı süren bir e, meyveden bahsediyoruz. Kış mevsimi, yağmurlar yağıyor, on beş gün tarlaya giremiyorsunuz. E, her geçen gün rengi e, işte yeşilden daha sarıya doğru dönüyor. E, tadında da yakmalık e, siyahlaştıkça siyah zeytinin yağı tadı daha az yakar olur. Yeşilinki daha e, yakar olur. E, ama Ayla Hanım da dediği gibi acılık e, zeytinde ve zeytinyağında çok istenilen bir e, tat. E, bu yani gurmelerin istediği bir tat. Tüketici de e, maalesef daha yakmayan, daha e, rafine tat istiyorlar. Çünkü dünyadaki e, sıvı yağların kullanımına baktığınızda bir tek sızma zeytinyağı meyve suyu gibi ağaçtan sıktığınızda kullanabilirsiniz. Yoksa diğer bütün e, bitkisel yağlar e, rafine edilmeden kullanılamaz. Biz natürel sızma zeytinyağı neden bu kadar çok ön plana çıkıyor? Çünkü doğal bir ürün. E, birçok e, vitaminleri ve e, içerisinde e, saklıyor. E, o yüzden e, arasındaki en büyük fark bu. Evet, bu bir meyvanın suyu. O yüzden bazı e, tatlılar ve kokuları farklı olacaktır diğer e, bitkisel aromaları diğer bitkisel yağlara göre farklı olacaktır.
Aromaları farklı olacak tabii.
Ve zeytinyağı yurt dışında genelde e, kızartmalarda kullanılırken pek biz Türkiye'de bunu görmüyoruz. Acaba bu e, fazla yaygınlaştırmıyor mu? Türk tüketicisi mi damak tadına birebir paralel gitmedi?
Şimdi Türkiye'de bir bitkisel yağ lobisi var. Tabii biz zeytinyağı lobisi olarak küçük olduğumuz için dersimizi iyi çalışamamışız. Ee, kızartmalarda zeytinyağının e, asitli olanlarından yapılan rafine e, e, teknolojisinden çıktıktan sonraki e, rafine edilmiş yağın içerisine bir miktar natürel yağ koyduğumuzda Riviera diye isimlendirdiğimiz zeytinyağı kızartmalık bir zeytinyağıdır ve e, dünyadaki en iyi kızartmalık yağlardan biridir.
Hı hı. Hı hı.
E, maalesef Türkiye'de bunu daha iyi tanıtamamışız. Ama dediğimiz gibi e, daha tüketimler bir nokta sekiz kilogramdayken biz bunu e, kızartmalık yağını öneremedik. Daha sızmayı halledemedik çünkü. Ama e, çok da çok bilinçli aileler var, çok bilinçli firmalar var, çok iyi restoranlar var kızartmalarını zeytinyağıyla yapan.
Almamız gereken çok bir yol var.
Tabii küçümsenecek rakamlarda da değiliz ama daha yolun başındayız diyoruz. O yüzden e, zeytinyağlı yemekler, e, zeytinli ekmekler, zeytinle ilgili yapılacak e, her şey yeni başlıyor.
<laughs> Çörekler.
Çünkü üretim artıyor. Üretim artması için e, tüketimi de desteklemesi lazım. Tüketimi arttırırlarsa biz de üretimi arttıracağız. Devlet de desteğini verdi mi daha sağlıklı bir nesil Türkiye'yi bekliyor.
Devlet desteğiyle beraber üretimi, buna paralelde tüketimi artırmalıyız diyorsunuz. Biz de çok teşekkür ediyoruz.
Biz, burada biz size teşekkür ederiz. Sizin verdiğiniz televizyondaki reklamlarla, anlatmalarınızla, sizin bilinçlendirmenizle Türk halkı bir an önce zeytin ve zeytinyağına geçecek diyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Umuyoruz biz de mutfaklarımızda eksik etmeyelim, bolca tüketelim zeytin ve zeytinyağını diyelim ve tekrar çok teşekkür ediyoruz Akhisar Ticaret Borsası Başkanı Alper Alhat ve Ece Zeytincilik Genel Müdürü Ayla Yavaş. Evet, bugün zeytin ve zeytinyağı sektörünü masaya yatırdık. Gelecek hafta aynı saatte tekrar birlikte oluncaya dek hoşça kalın.